Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün yine Brawl Stars'tayız. Evet, bugün kutu açılımı yapacağız. Bekleyin, şu yeni simitleri alalım. Hop, kaç Brawl Pass'imiz. Biliyorsunuz ki Kupa Ligi bitti. Biraz fazla olmuş sanki. Farkında mısın? O kadar değil çünkü ben o kadar biriktirmedim. Bugün evet ücretsizimiz, bakalım neymiş ücretsiz. Yok, o güç puanı. Geç abi. Evet, o Sakura Spike. Ama en gereksiz Uğur gibi. Ve baba kutular. Arkadaşlar.
Doğru.
Mega lütfen. Lütfen bir şey çıksın artık. Kapatıyoruz. Kalbim. Kalbim anam.
Son bunu biliyorum.
Son büyümüş. Yok artık yüz sekiz altın mı? Piper'ı yükseltelim. O iki aksesuar çıkartacak altını mı oldu? Tamam, başka da başka da yükseltmem artık Piper'ı.
Gelin.
<laughs>
Come gelin. Videodayız. Videodayız.
Zaten videoyu sileceğim ya, bekleyin. Şimdi şöyle ödüllere. Arkadaşlar bir de Sprout çıktı videosu yapacaktım. Onu unuttum. Şimdi yapayım onu. Ee, bilmem yarından sonra mı olur şu mega. Yapacağız onu da, yapacağız, merak etmeyin onu da ya.
Açacağız bir şeyler.
Aynen, o megayı açacağız.
Ama miskidi skidi ama miskidi.
Sikiri sikiri hamamı sikiri sikiri. Hemen şuradan Sprout'umuzu seçelim. Evet, savaş topu.
Sürpriz alacağım.
Aynen ya, sevinci hiç sevmedim ben Sprout'un. Evet arkadaşlar, gireceğiz. Ama Omega'dan bu iş yazdı. Çok üzüldüm. Keşke bir açmayaydım. Aman. Benim bizim önümüzde Brawl Pass var ya. Koskoca Brawl Pass.
Biçki biçki.
Alın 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 abi. Al, o karlı gitti. Alın abi, alın. Allah'ın izniyle alın.
Bakın.
Ay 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 benim hatam benim hatam. Nasıl bir gol oldu? Anlamadım peki. Aha orada çok tehlikeli bir şey, çok tehlikeli bir şey. Dünyanın dünyanın en tehlikeli şeyi ortaya toplanmak. Bunu hiç kimse unutmasın. Dünyanın en şeyi ortaya toplanmak.
O çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Beraber geliyorlar saftırıklar.
Aa! Nasıl? Nasıl böyle bir şey imkansız? Aa.
Sen what?
Ya Omega'dan keşke beş yazmasaydı.
Kaç yazısı?
beş yazdı ama yedi yazsaydı keşke. <laughs> Eğer yedi yazsaydı bana ikinci defa yedi yazmış olacak.
Batuhan Sprout'um var. Nenim var artık Supercell şey.
Hmm, yap verir verir ya. Supercell benim derim. Supercell'e Supercell diyoruz. Çünkü hiçbir şey vermiyor bize. Gördüm orada abi. Rosa'yı yeni mi çıkarttın?
Çok kötü oynuyor.
Aynen baksana noob gibi oynuyor. Hı. Al size gli. Anam. Bekle bekle. Aa!
Nereye açık kaldı?
Aynen neresi açık kaldı oranın? Allah kaç. Kaç abicim. Kaç. Ya bak.
Flower.
Oğlum ezikler takımı da verdi be bize. Ya, ya kendi kalkanım. Rezil ettin beni kendi kalkanım. Rezil ettin beni kendi kalkanım. Beş yazmasaydı keşke. Hello. Ah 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 ah. Çok vurdu hocam. Foul. Penaltı. Güzel. Ah, uh, ah.
Yüzümü yıktı.
Ay, ah, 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 ah.
Ağlama.
Tamamdır. Hello. Hello. Melo. Her şey gelo. Bilmem ne. Yok artık.
Sproutları çok ölüyor.
Canım az.
Pipe niye dibine gidiyorsun? Sak mısın?
Badabam.
Oğlum niye uçtu ki? Çok saçmaydı orada uçmak. Oğlum saf mısın ya? Değil mi? Yeah, yeah baby.
Aa, çok tehlikeli bir şey. Çok tehlikeli bir şey.
Çok tehlikeli. Aa, aa, aa. Aa. Allah.
Hadi atıyormuş.
Ver. Saf abi saf. Attı be.
Şeker yiyorum onca senin diye şeker yiyorum.
Lan çıkartana kadar şeker yeme.
Yüksek bir şeker.
Allah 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 Allah. Ah. Oba.
Videoyu mu kestin sen?
Yo.
La or
Allah bir dakika bekle bekle.
gereği mahvoldum.
Ah. Aman. Ya bu arada şu Sprout'un kalkanı hiç tutmuyor ya. Farkında mısın? Yarısını kaplıyor. Normalde hep tutuyordu. <laughs> Mis piu piu geldi yine piu. El primo gel buraya. El primo.
Film öldü.
Kaçın abi. Sık sık sık. Geç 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 geç, geç sen önden. Evet. Sen ne yapıyorsun lan? Ya ne yaptın git. Ama neyse zaten. Allah'ım ya. Bir kişi izliyor. Acaba kim?
Ben.
He. Gökçe'nin hesabı çalındı bu arada. Ha, bilmeyenler olabilir ama Gökçe'nin hesabı çalındı gitti.
Lan! Tek ajan mi?
Yo, ajan P falan değil. Neden sordun?
Sen.
Samanyi. Allah Allah. Gel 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 ulan gel. Oğlum plan. Hayır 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 geçmesin.
Hayır hayır.
Lan bir git ya başımdan.
El Primo yeni mi çıkarttın El Primo'yu?
Kaç kaç lan?
Hı. Ah. Sıfır sıfır. Allah! Gelin lan. Gelin. Evet. Evet. Game. Lan piu piu piu. Başımı şişir bu şimdi beni. Piu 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 derken. Allah'ım Allah'ım lütfen lütfen. Dur bir tut. Sal mısın? Nereye attın ya? Sal mısın? Nereye attın? Saf gibi noob gibi oynuyorlar ya.
Evet.
Çıldıracağım ya. Noob gibi oynuyorlar.
G G'ye karşı.
Püf püf. <laughs>
<laughs> Gelip gitti adam.
Lardans. Oha Frank kaldı. Ömer.
O Frank'in küçücük.
Oh, aa, gitmedi.
Tam dibimizde kurmasın mister P.
sekiz rütbe Frank, pardon sekiz level Frank olanlar. Frank'imizin ultisi içinde kaldı. Yakalarlar. Oğlum biz de sizin usta kupanızı.
Evet.
Ay. O. Gelin gelin gelin.
Mekten
Oh sektirdi beni. Hayır. Ayol saf mısınız? Ortaya toplanmak. Ortaya toplanmayın. Ver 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 abi. Allah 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 Allah.
Snow is the wind race.
Wins. Snow wins the wins the race. Hadi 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 hadi. Madem enerji yaptın biz de hızlanırız abi.
Çıkma lan. Flower. Ya lan başıma şişir bu yine benim. Oh. Lan mister P. Sektiriyor. Hayır. Ya çıldırıyorum. Şu duvarın arkası. Plante. Allan allan allan. Akırcan. Oh. Ay, ay, ay. Özür dilerim, yanlışlıkla kendi kaleme atıyordum. Ay. Hamam sıkıdı sıkıdı hamam. Danger, nature, her şey danger. Aha. Allah Allah. Bekle. Ya troll yapacaktım abi ya.
Hadi Osman da troll.
Allah. Hacı Osman Mondo troll mü dedin sen?
Hadi Osman troll.
<laughs> Hacı Osman Mondo troll. Hacı, Hacı Osman. Plante. Düşük. Ekipte söz var. Ah search. Gelme tektör.
Ben, benim sözcü bir bile hesabım çalındı.
İyi ki de çalındı. Sıfırdan başladı.
Oha Frank yaptın be.
Her şeyi yapar lan. Abi yapabilince yapar Frank. Ya şu mister P seklisinden nefret ediyorum. Oğlum onların bir tane ulti.
Geliyor. Geç.
Yavru biraz hızlı geldi.
Dört beş üç. Farkındayım. Biraz sonra ölecek. Bak eğer ultim vermezsen. Kaçın abi kaçın. Çocuğun o taraf kapandı.
Sen de git film ya.
Ya abi aradan çekilsin ya şu mister P. O kadardan tutmaz yavrum onlar. Ah. Gol yedik mi? Yemişiz. O zaman uyuklamayalım abi ya. Ah. Düşük kupa az önce arkadaşlar biz düşük kupa kurtardı.
Bak konuş. Bırak almış.
Aa, sonradan geliyor ya.
Hmm, var burada. Nasıl yapıyorsun?
İnternet bağlantısı sıkıntısı diyor.
Hmm.
Bak çıldırmayacağım. Önceden yapması gerekiyor. Uy! Ya ben ya. Mecburum abi ya. Geç. Flower.
Jack sana vurabilir.
Biliyorum. Bak. Ah.
Sen manyak mısın?
Abi yakından etkili olamıyor. Gelin abi.
Bak Allah'tan kapattım ha.
Evet.
Hiç kimse geçmesin, hiç kimse.
Otuz bir. Hayır.
Ne oldu orada?
Hayır.
Hadi. Ya yeter ya. Yok abi yok. Yok abi imkansız.
Allah küçük değil kaplumbağa. Bot bir. Sizdeki kol.
Bot bot bot. Abi rakip de ezik geldi, çok güzel. Ya bana göre ezik geldi. <laughs> Oh. Allah. Bekle abi.
Bam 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 bam.
Wow. Wow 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 wow.
Bitmez olduğunda. Wow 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 wow.
Ya of, ben şu anda hala Gökçe o kutuya üzülüyorum. Sen? Ben o kutuya üzülüyorum ya. Al al al. Normalde arkadaşlar o kutuyu biriktirip videosunu çekerdim de Sprout'e söz verdim. Söz vermedim de.
Hayır.
Allah.
Oha Le Pum Leon oldu.
Atarlar abi.
Bir saat hiç yönüyorum bitmedi.
Nisa Elif Demir. Ro.
Orada birinci sınıfa başlayın.
Evet. Birinci sınıfa başlayan herkesin Allah inşallah yani güzel eğitim geçirirler. Allah. Gel abi gel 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 gel.
Orta düzümü çok tehlikeli bir şey.
Pati
Çok tehlikeli bir şey.
Aslında ortaya dizilmelerini sağlamalıydım. Ama sağlayamadım, ne yapayım. Allah o dire mi yaptı o kol?
Hı hı.
Abi Rosa senin... Ay ya. Allah Allah Allah. Az önce sanki rakipte Jack yok muydu? Ya sen adamı boş ver, topa odaklan. Heh, attı. Attı. Ya saf mısın ya? Ama ben de şeyim yani. At abi at. Saf mısın ha? At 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 at. Orta ezme çok tehlikeli bir şey. Aa. G G G G G G. Kutumuzu açacağız bakalım. Hello. Bastım. Gelmiyor.
Mega yes.
Abi mega. Arkadaşlar şunu fark ettim. Bakın şuna önceki sezon dön diyorsunuz ya. Ama tekrar gelen sezonuna geri dönme tuşu yok. Saçmalık. Bekle. Ama bir dakika, Spike'ın çorabı şurada var mı acaba? Oha! Oha, Spike'ın çorabı burada da var. Brawl Pass etkinleştir.
Şimdi işte.
Şaka yaptım ya. Dükkan alabileceğimiz bir şey var mı ona bakayım. Hmm, am, am. Aa, o maskeli Sakura Spike indirime girmiş. Altın Barley, Mega Böcek, bir Aa, tavşan peni. En gereksiz kostüm şu. Şu an aralarındaki en gereksizi.
Ben kostümü çok seviyorum.
Hmm. O da bir nur böceği hali işte.
Hı.
Oğlum. Abi Sakura Spike'ı deniyorum ya. Arkadaşlar o, kamera ne ara ortaya geldi? Bir daha videoda görüşmek üzere.